Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.
Dinlemeyi, öğrenmeyi ve yarışmayı sevenlerin programına hoş geldiniz arkadaşlar. Diyanet T V ekranlarında Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Stüdyomuzda çok tatlı yarışmacılarımız var. Mavi Masa'da Selver Esra, Ahmet Ömer bizimle yarışacak. Sarı Masa'da Hasan ve Eslem Duha bizimle yarışacak. Arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Dilerseniz önce onları tanıyalım, sonra yarışmaya başlayalım.
Eslem Duha Yıldız, sekiz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce doktor olmak istiyor. Hasan Kazanbaş, dokuz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce polis ve futbolcu olmak istiyor. Selver Esra Korkmaz, sekiz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce öğretmen ve mucit olmak istiyor. Ahmet Ömer Mert, sekiz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce futbolcu ve makine mühendisi olmak istiyor.
Evet, Mavi Masa'da Selver Esra bizimle yarışacak dedik. Esra'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Esra, yarışmaları sever misin?
Severim.
Ben de çok severim. Sizinle yarışmak da çok eğlenceli, eğlenceli olacak eminim. Başarılar diliyorum sana.
Teşekkür ederim.
Ve arkadaşın Ömer. Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Ömer?
İyiyim.
Allah iyilikler versin inşallah. Heyecanlı mısın biraz?
Evet.
Heyecanlısın ama yarışmayı da seviyorsun ki buradasın, değil mi?
Evet.
Evet, sana da başarılar diliyorum ve heyecanlanmaya gerek yok. Çok güzel, çok keyifli bir yarışmamız olacak beraber. Bakalım karşı masada kimler varmış? Hasan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Hasan?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum Hasan'cığım. Sen yarışmayı sever misin?
Evet.
Seviyorsun. Ben de bugün size altı tane soru soracağım. Üç tanesi de günün konusuna bağlı olacak. Biraz sonra arkadaşımız günün konusunu anlattığında onu hep beraber dikkatlice dinleyeceğiz.
Tamam.
Zili ilk çalan söz hakkı alacak, tamam mı? Başarılar diliyorum. Eslem Duha, sen de hoş geldin.
Teşekkürler. Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilikler versin. Eslem'cim, heyecan var mı?
Çok heyecanlıyım.
Çok mu? Heyecanlanınca ne oluyor?
Kalbin güm güm atıyor mu?
Evet.
Biraz sonra günün konusunu dinlediğimizde bak nasıl dağılacak heyecanın ve ekran başındaki arkadaşlar, yarışmacı arkadaşlarımızla tanıştık. Onlar da heyecanlı, eminim sizler de heyecanlısınız. Dilerseniz günün konusuna bağlanalım. Bakalım bugün bize arkadaşımız ne anlatacak?
Ensar ile muhacir kardeş oluyor. Mekkeli Müslümanlar evlerini, eşyalarını, akrabalarını Mekke'de bırakarak Medine'ye gelmek zorunda kalmışlardı. Sevgili Peygamberimiz Medine'de bütün Müslümanların birbiriyle kaynaşmasını istiyordu. Çünkü zorlukların ancak bu şekilde aşılacağını biliyordu. Peygamberimiz Müslümanların kardeş gibi birbirini koruyup kollaması gerektiğini söyledi. Hicret eden muhacirlerle onlara yardım eden Medineli Ensar'ı kardeş ilan etti. Bu kardeşlik sayesinde herkes birbirine destek oluyor, evini, parasını, yiyeceğini ve sevgisini paylaşıyordu. Böylece muhacirler yaşadıkları sıkıntılarından kurtulmuştu. Ensar ise zor durumda olanlara yardım etme mutluluğunu yaşamıştı. Bu güzel kardeşlik Müslümanların her yönden güçlü bir toplum olmalarını sağlamıştı.
Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Bize çok değerli bilgiler verdi. Sizler de dinlediniz değil mi Esra'cığım, Ömer'cim? Dikkatlice dinlediniz. Nelerden bahsetti bize?
Hmm, Müslümanların Medine'ye göç ettiğinden, hicret ettiğinden, Müslümanların birbirleriyle kardeş olduklarından.
Evet, evet. Çok güzel. Evet Ömer'cim.
Ensar'ın mücavire yardım ettiğinden.
Ensar'ın muhacirlere, muhacirlere yardım ettiğinden bahsetti dedi. Hasan, aklında neler kaldı?
Peygamber Efendimiz'e şey kaldı.
Her şeyini, Mekkeli Müslümanların evlerini, eşyalarını, her şeyini bırakarak Medine'ye
Evet. Müslümanlar Medine'ye göç ettiğini kaldı.
kaldı. Evet, Medine'ye göç etmişler diyorsun. Peki Eslem Duhacığım, senin aklında ne kaldı? Neler söyledi arkadaşımız bize?
Yardımlaşmayı.
Yardımlaşıyorlarmış dedi. Kim kime yardım etmiş? Demin Ömer de söyledi.
Müslümanlar.
Müslümanlar birbirlerine yardım etmişler ve her yönden güçlü bir toplum olmuşlar. Yardımlaşarak iyi bir seviyeye yükselmişler aslında. Günün konusunda çok değerli bilgiler vardı. Biz de bugün yarışmamızda günün konusuna bağlı olarak tam üç tane soru soracağız. Arkadaşlarımız hazır. Ekran başındaki izleyicilerimiz, siz de hazırsanız birinci sorumuz gelsin. Mekkeli Müslümanlar evlerini, eşyalarını, akrabalarını Mekke'de bırakarak nereye hicret etmek zorunda kalmışlardı?
Evet, düşünüyoruz. Doğru cevabı yazıyoruz. Mekkeli Müslümanlar nereye hicret etmek zorunda kalmışlardı dedim. Mavi masa zili ilk önce çaldı, söz hakkı sizde. Esra'cığım cevabınızı görebilir miyiz?
Medine.
Medine cevabı aradığımız cevaptı. Mavi masaya on puan veriyoruz ve alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Evet, ilk soruda sarı masaya puan veremedik. İkinci soruda biraz daha dikkatlice dinliyoruz ve başarıya koşuyoruz Hasan, tamam mı? İkinci sorumuz yine günün konusuna bağlı olarak hazırladığımız bir soru. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Heyecan biraz dağılmış gibi görünüyor. Evet, hazırsınız. Dikkatlice dinliyorsunuz ve ikinci sorumuz geliyor. Mekke'den Medine'ye hicret edenlere kısaca ne deniyordu? Mekke'den Medine'ye hicret edenlere, Medine'ye gidenlere. Müslüman da onlar ama Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara bir şey söyleniyordu kısaca.
Ya, ya.
Hatta Ömer de demin söylemişti, arkadaşımız günün konusunda şunlardan şunlardan bahsetti diye. Baş harfi M. Baş harfi M. Mavi masa yazdı. Sarı masa düşünüyor.
Bir dakika. Bir dakika öğretmenim.
Düzeltmek için süre istediler. Olur. Evet, sarı masada yazıyor. Çevirelim kartları. Mavi masa söz hakkı sizde.
Mücahir.
Mü, mücahir dediniz.
Mücahir.
Muhacir demek istediniz aslında. Ee, aradığımız cevap muhacir olacaktı. Şimdi tam doğru ifade olmadığı için arkadaşlarımıza da bir bakalım, cevabınızı bir görelim. Doğru ifadeyi bulabiliyor muyuz? Müslümanlar, evet Müslümandılar ama göç ettikleri için muhacir diyecektik. Muhacir cevabını bulamadık bu soruda maalesef. Ama öğrendik değil mi Esra'cığım?
Evet.
Neymiş?
Mücahir.
Muhacir, muhacir yani hicret eden demek oluyor.
Muhacir.
İkinci soruda maalesef iki masaya da puan veremedik. Değerli izleyiciler, Mekke'den Medine'ye hicret eden kişilere muhacir denirmiş. Evlerini, eşyalarını, sevdiklerinin bir kısmını, topraklarını, doğup büyüdükleri şehri geride bırakarak Mekke'den ayrılmak zorunda kalmışlar. Müslümanlar neden Mekke'den ayrılmak zorunda kalmış acaba?
Hiç bu hikayeyi dinlediniz mi Esra'cığım?
Çünkü oradaki kötüler, yani Müslüman olmayanlar onlara kötü davranmış, eziyet çektirmiş.
Evet, Mekke'de Peygamber Efendimiz'e peygamberlik geldikten sonra Peygamberimiz İslam dinini orada yaymaya başladı.
Evet, ve onlar da çok sinirlendi.
Ve orada puta tapanlar, yani müşrikler yaşıyordu Mekke'de. Kureyşliler, müşrikler yaşıyordu. Onlar Peygamber Efendimizin İslam'ı anlatmasından, yeni bir din getirmiş olmasından, birilerinin Müslüman oluşundan çok rahatsız oldular ve senin söylediğin gibi onlara eziyet etmeye başladılar. Eziyet ettikleri için artık Mekke, yani kendi doğup büyüdükleri şehir yaşanılmaz hale gelmişti. Peygamber Efendimiz de onlara hicret etmeleri için müsaade etti. Dedi ki Medine'de Müslümanlar var, Medine'de bizi koruyacaklarına, sizleri koruyacaklarına dair söz veriyorlar. Siz Medine'ye taşınabilirsiniz, oraya göç edebilirsiniz dedi. Böylece Mekkeli Müslümanlar Medine'ye göç ettiler. İşte o yolculuğa ne diyormuşuz? Hicret yolculuğu. Yolda gidenlere ne diyormuşuz? Muhacir. Muhacir diyormuşuz. Evet, teşekkür ediyorum size. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim mi?
Evet.
Evet.
Üçüncü sorumuz geliyor. Mekke'ye hicret eden muhacirlere yardım eden Medinelilere kısaca ne deniyordu? Yardım eden anlamında baş harfi E olan muhacirler ve Mekke'den hicret edenlere muhacirler, Medine'de yaşayan Müslümanlara da bir şey deniyordu. Evet, yazıyorsunuz. Mavi masa yazdı, sarı masa yazdıysanız zili çalın. Hadi çevirin kartları.
Enser.
Bakalım, bakalım. Evet, ne diyoruz Esra'cığım?
Enser.
Enser.
Enser yazmışsınız. Bakalım mavi sarı masaya. Nedir cevap?
Ensar.
Ensar. Aradığımız cevap ensardı. Ensar Medineli Müslümanlara verilen isimdi. Sarı masaya on puan verdik. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Değerli arkadaşlar, bu yarışma vesilesiyle neyi öğrenmiş olduk? Mekke'den Medine'ye hicret edenlere
Mü- muhacir. Muhacir.
muhacir, Medine'de onlara yardım eden Müslümanlara
Ensar.
Ensar.
ensar deniyormuş. Ensar ve muhacir kavramlarını bugün güzelce öğrenmiş olduk yarışmamız vesilesiyle. Peki ben size bir soru sormak istiyorum Hasan'cığım, Duha'cığım, önce size sorayım. Şimdi Mekke'de her şeylerini geride bırakmışlar dedik ya.
Evet.
Müslümanlar şeyleri yok. Yani oraya yürüyerek birçoğu gidiyor. Ve Gittikleri şehir aslında yabancı bir şehir. Yani Medine'de onların evleri yok, toprakları yok, iş yerleri yok, eşyaları, giysileri, hiçbir şeyleri yok, ev eşyaları yok. Oraya gittiklerinde Ensar dediğimiz Medineli Müslümanlar onlara yardım edip her şeylerini paylaşıyorlar. Neleri varsa yarısını Mekke'den gelenlere veriyorlar ve böylece din kardeşliği kurulmuş oluyor. Şimdi paylaşmak örneğinin en güzeli Ensar'dadır belki. Ensar her şeyini paylaşmış ve bize de örnek olmuş. Paylaşmak konusunda Hasan'cığım sana şunu sormak istiyorum. Ee, sen bir insanla bugüne kadar böyle hatırası olan bir şeyini paylaştın mı?
Evet.
Örnek verebilir misin? Anlatabilir misin bize?
Mesela bir yemeğim varsa onu paylaştım arkadaşıma.
Arkadaşınla paylaştın.
Evet.
Ee, arkadaşının yemeği olmadığı için mi yoksa seninkini paylaşmak hoşuna gitti ondan mı?
Parasını unutmuş ya da kantinden bir şey alamıyor. Ben verdim o yüzden.
Evet, evet. Parasını unutmuş olabilir, kantinden o gün bir şey e, alamıyor olabilir ya da harçlık getirmiyor olabilir, acıkmış olabilir, değil mi?
Ya da evet.
Sen de o paylaşmanın tadını aldın yani. Peki Duhacığım, böyle en sevdiğin şeyini düşün. En çok sevdiğin eşyanı düşün. Ee, o olmadan bir yere gittiğini düşün. Nasıl hissedersin? Geride bıraktın, başka bir yere gittin, onu götüremedin. Mesela o eşya nedir?
Ee,
Çok sevdiğin bir şey vardır evde.
şu an bir sürü sevdiğim şey var.
Bir sürü, mesela birkaç tane de olabilir tabii ki.
Hmm, oyuncak mutfağı.
Oyuncakların var. Oyuncak mutfağın mı?
Hı hı.
Onunla çok mu vakit geçirirsin?
Evet.
Ee, bir yere gittiğinde yanında götürdüğün oyuncakların seni mutlu eder değil mi? Sana ait bir şeylerle başka bir şehre bile gitsen oyalanır, oynarsın ve geride onları bırakmak da bazen üzer. Biliyorum bazen çocuklar çok sevdikleri bir şeyi yanına götürmek isterler ve gittikleri yerde onunla vakit geçirmek isterler Esra'cığım.
Çok istiyorum ama.
Değil mi?
Mesela tabletim.
Tabletini çok seviyorsun, onunla vakit geçirmek için yanına almak istiyorsun.
Ben, ben de söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Ben de mesela oyuncak köpeğim var. Onunla vakit geçirmeyi çok seviyorum. Uyurken onunla uyuyorum.
Uyurken bile onu yanına alıyorsun ve bir gün düşünsene, bütün bunların hepsini geride bırakmış bazı insanlar en sevdikleri şeylerden vazgeçerek sırf Allah'ın dinini, İslam'ı güzel yaşamak için Medine'ye hicret etmişler.
Evet.
Oradaki insanların onlarla her şeylerini paylaşmaları ne kadar büyük bir davranış, ne kadar güzel bir davranış değil mi?
Evet.
Evet.
İşte biz de Medineli Ensar gibi olmalıyız.
İhtiyacı olanlarla her şeyimizi seve seve paylaşmalıyız. Çünkü biz eğer bir tane verirsek Allah muhakkak onu on katıyla ödüllendirir. Verdiğimiz şey bizden eksilmez, fazlasıyla Allah bize gönderir diyoruz. Ve günün konusuna bağlı olan ilk üç sorumuzu geride bıraktık. Puan durumumuzu merak ediyorsunuz sizler de. O halde şöyle bir bakalım. Sarı masada, mavi masada onar puanla şu anda berabere gidiyor. Bundan sonraki sorularımızda dengeler değişebilir. O halde dördüncü sorumuz gelsin ve bakalım bu soruya kim doğru cevap verecek? Peygamber Efendimizin torunu Hazreti Hüseyin'in kardeşi kimdir? Peygamber Efendimizin meşhur iki tane torunu var. Biri Hüseyin, biri de biri de kim?
Çal çal çal.
Evet, sarı masa yazdı. Siz de yazdınız. Hadi kartları çevirelim. Hasancığım, cevabın?
Hasan.
Hasan. Senin ismin kimin ismiymiş?
Peygamber Efendimizin torunu.
Peygamberimizin torununun ismi.
İsmi.
Hasan cevabı sana on puan kazandırdı. Mavi masa, bir bakalım siz ne yazdınız?
Hazreti Ali yazdık.
Hazreti Ali yazdınız. Hasan'la Hüseyin'in babası Hazreti Ali.
Hı?
Aradığımız cevap Hazreti Ali değildi. Sarı masayı alkışlıyoruz. Tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı. Peygamber Efendimiz torunlarını çok severmiş. Hasan'la Hüseyin'i de çok severmiş. İki çiçek dermiş onlara. İsimleri de zaten Hasan, Hüseyin, anlamları da iyilik, güzellik manasına geliyor. Bir gün Akra isimli bir ziyaretçi Peygamber Efendimiz'i torunu Hasan'ı öperken görmüş. Demiş ki, biz hiç çocuklarımızı öpmeyiz. Şaşırmış Peygamberimizin davranışına biraz da. Peygamber Efendimiz ona ne cevap vermiş biliyor musunuz? Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Çocukları sevmek, öpmek, onlara sarılmak merhamet işaretidir yani. Çocuklar da zaten kendilerini seven insanı daha çok severler. İlgi ve sevgi görmeyi severler. Seversiniz değil mi?
Evet.
Evet, ilgi ve sevgi görmeyi çocuklar hem de hak ederler. Bütün dünya çocuklarının mutlu, huzurlu ve sevgi dolu büyümesini temenni ediyoruz. Ve bu temenniyle beşinci sorumuza geçelim mi?
Geçelim.
Hadi geçelim. Beşinci sorumuz geliyor. Ülkemizin güneyindeki deniz hangisidir? Kuzey, güney, doğu, batı, bir düşünün bakalım. Böyle deniz kıyısına tatile giden oldu mu? Hangi denizin olduğu yere gittiniz? Bir düşünün.
Şöyle yönleri iyi düşünün. Evet, mavi masa zili çaldı. Kartınızı çevirin.
Karadeniz.
Karadeniz aradığımız cevap değildi. Çünkü Karadeniz kuzeyde.
Ha.
Karadeniz kuzeyde. Biz güneydekini arıyorduk. Evet, sarı masa. Cevabınızı görelim Hasan. Nedir?
Akdeniz.
Akdeniz aradığımız cevaptı. Ve sarı masaya burada on puan verdik. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Bir anda sanki Esra'cığım yönleri karıştırdınız gibi değil mi? Evet, bir anda yönleri karıştırdınız. Onun için aslında bildiğiniz bir cevabın yerine yanlış bir cevap yazmış oldunuz. Olsun, önemli değil. Yarışmada böyle şeyler olur zaten. Akdeniz'e doğru hiç gittiniz mi Hasan?
Gitmek istiyoruz ama gidemedik.
Gidemediniz. Yüzmeyi biliyor musunuz?
Evet.
Öğrendin mi?
E, anaokulunda.
Denizde yüzdün mü? Anaokulunda öğrendin. O zaman havuzda öğrendin sen yüzmeyi.
Evet.
Denizde hiç yüzdün mü?
Yüzdüm bayağı.
Yüzdün. Sen Duhacığım?
Yüzdüm.
Yüzüyorsun. Sen de yüzmeyi biliyorsun. Siz?
Ben, ben de biliyorum.
Ben de Akdeniz'de yüzdüm.
Ben ben Akdeniz'de yüzdüm ama Antalya'da.
Akdeniz'e gittin.
Ben de Antalya'da.
Antalya'da, evet, Akdeniz'de yüzdün. Sevgili Peygamberimiz, çocuklarınıza yüzmeyi öğretiniz. Ata binmeyi öğretiniz.
Ben de öğrendim.
Ok atmayı öğretiniz buyurmuş. İşte siz Peygamberimizin tavsiyelerinden bir tanesi olan yüzmeyi hayatınıza geçirmişsiniz. Aferin size.
Biraz da ata binmeyi istiyorum.
Peki, ülkemizin kaç tarafı denizlerle çevrili? Akdeniz'i bildiniz. Ömer, yok yarışma sorusu değil yazma.
Üç.
Üç tarafı dedin Ömer.
Dört.
Üç tarafı dedi. Ee, yok yarışma sorusu değil, ben öyle sohbet ediyorum soruyla.
He. Beş.
Beş tane deniz yok sanki Hasan.
Dört.
Ömer'cim, üç tarafı denizlerle çevrili dedin.
Aa, bir tane daha
Denizlerin adını söyle.
Dört.
başka deniz var.
Dört.
Bak, bilmeyen arkadaşlarımız var.
Akdeniz, Karadeniz, Marmara,
Karadeniz. Marmara Denizi.
Marmara Deniz.
Marmara Denizi.
Marmara değil. Ege.
Marmara Denizi ve Ege Denizi.
Ege.
Evet, ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili.
Yani dört.
Yani dördüncü bir deniz söylüyor Marmara Denizi diye ama o da böyle Ege, Marmara yine o yönünde. E, ülkemizin doğusunda deniz yok. Üç tarafında, kuzeyde, güneyde ve batı tarafında deniz var. Üç tarafı denizlerle çevrili ve bu nedenle de çok verimli, çok güzel bir ülkemiz var, değil mi?
Evet.
Evet çocuklar, şimdi altıncı ve son sorumuza geldik. Hazır mısınız?
Hazırız.
Altıncı sorumuzu soruyorum. İlk harfi K, son harfi N. Onu, onu çok okuyana bol sevap müjdele.
İlk harfi K, son harfi N. Onu çok okuyana bol sevap müjdele. Evet, sarı masa ve mavi masa zili çaldı ama mavi masadan daha önce duydum zil sesini. Çevirdiniz. Esra, cevap nedir?
Kur'an.
Kur'an cevabı aradığımız cevaptı. Çevirin.
Kur'an.
Kur'an cevabı. Her iki masamızı da alkışlıyoruz. Harikasınız arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim aradığımız cevaptı ve mavi masaya tam on puan kazandırdı. Esra'cığım, Kur'an okumayı biliyor musun?
Biliyorum.
Öğrendin. Kur'an-ı Kerim'i çok okuyana çok sevap var.
Bir kere daha
Hatim bile yaptın. Yani hatim yapmak nasıl bir şey? Arkadaşlarımız izliyor, küçük izleyicilerimiz var.
güzel.
Hatim yapmanın ne olduğunu bilmiyorlar. Nasıl hatim yapılır?
Kur'an'ı bitirerek baştan sona okuyor.
En başından başlıyorsun Fatiha'dan.
Evet.
Sonuna kadar okuyorsun ve bitiriyorsun. İhlas, Felak, Nas sureleriyle bitirdin. Ne kadar sürdü?
Hmm, bilmem bir yıl, iki yıl, üç yıl.
Bir sene? Böyle her sene Kur'an okudun yavaş yavaş ve en sonunda hatim ettin. Seni tebrik ediyorum. Maşallah sana. Ömür boyu Kur'an-ı Kerim okumaya devam etmeni diliyorum. Ömer, sen de Kur'an oku- okuyor musun?
Her gün okuyorum ama hatim yapmadım.
Her gün okuyorsun. Her gün okuduğun için ilerliyorsun şu anda. Yani hatim yapmaya çalışıyorsun o zaman.
Evet. Da, şu an daha beşinci cüzdeyim ama.
Bitireceksin hepsini. Beşinci cüze kadar geldin. Kur'an-ı Kerim'de cüzler var.
Evet.
Toplamda kaç tane cüz okuyacaksın?
otuz.
otuz cüz okuyacaksın. Sen beşinci cüzdesin.
yirmi beş, yirmi beş cüz daha kaldı.
yirmi beş kalmış. Çok güzel. Böyle ilerlersin. Önemli olan zaten her gün Kur'an-ı Kerim okumaya devam etmek. Tebrik ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de Ömer böyle çok güzel e, Allah-u Teala'nın tavsiyeleri, emirleri var. İnsanlara neler tavsiye ediyor Kur'an? Nasıl insan olmamızı istiyor Allah?
Ben
Kur'an-ı Kerim'e uygun yaşayan insan nasıl insan olmalı Esra'cığım?
çok iyi, Müslüman olmalı, namaz kılmalı, Kur'an okumalı, dua etmeli, oruç tutmalı,
Hı hı. Evet, bu ibadetlerin hepsini yerine getirmeli Ömer.
zekat vermeli.
Hacca gitmeli, kelime-i şehadet getirmeli.
İslam'ın beş temel esasını da böyle saydık diyorsunuz Hasan'cığım.
Kur'an'ı okumalı.
Kur'an okuyan Müslüman mis gibi portakal kokar demiş Peygamber Efendimiz.
Evet.
Kur'an okunan evlere rahmet dolar, bereket dolar demiş. O yüzden her Müslümanın evinde mutlaka Kur'an okunmalı, öyle değil mi? Duhacığım, ne söyleyeceksin?
Ee, şey ben Allah'a inanmak.
Allah'a inanmaktan bahseder Kur'an. Bir de arkadaşınız dedi ki iyi olmaktan, iyilikten bahseder. Yardımseverlikten, paylaşmaktan, sabırlı olmaktan, e,
Sabır.
Merhametli.
merhametli olmaktan, harika. Bütün bu güzel davranışları bize Kur'an-ı Kerim öğretir ve emreder.
İyilik sahibi olmak.
Peki bunları bize öğretsin diye Allah Kimi göndermiş bize?
Peygamberleri.
Peygamberleri göndermiş ve son peygamber kim?
Peygamberleri.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Ona salat ve selam getirerek yarışmamızı böylece sonlandırıyoruz arkadaşlar. Ve bakalım bugünün finalisti kim olmuş? Sarı Masa ve Mavi Masa'da arkadaşlarımızla yarıştık. Sarı Masa otuz puanla günün birincisi oldu. Tebrik ediyoruz ve alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Mavi Masa da çok güzel yarıştı. Bir alkış da onları alalım. Ve hediyelerini takdim ediyorum arkadaşlarımızın. Esra'cığım, teşekkür ederiz. Hasan'cığım, teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum sizleri. Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programımızın bugün de sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.